Herkese merhaba. 22 Mart Cuma günü Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün de geçtiğimiz birkaç günde yaşadığımız gibi ülkenin doğu kesimlerinde yerel kuvvetli yağışlar etkisini gösterecek. Sabah saatlerinden itibaren İstanbul çevresinde, ilerleyen saatlerde Marmara'nın doğusu ve Batı Karadeniz'de, sabah saatlerinden itibaren Doğu Karadeniz, yer yer Doğu Anadolu'nun güney kesimlerinde ve yüksek kesimlerde, Güneydoğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde yerel kuvvetle yağışlar etkisini gösterecek. Bugün metrekare başına Bingöl'ün 45, Muş'un 50, Diyarbakır'ın 25, Bitlis'in 50, Mardin'in 30, Şırnak'ın 50, Hakkari'nin 45 kilogram yağış alacağı tahmin ediliyor. Bugün Güneydoğu Anadolu'da yoğun yağış alabilecek bölgelerde çığ tehlikesine karşı ve ulaşımda yaşanabilecek aksaklıklara karşı tedbirli olmakta yarar var. Bugün özellikle öğle saatlerinden sonra İç Anadolu ve Doğu Anadolu genelinde, Güneydoğu Anadolu'nun doğu kesimlerinde ve Karadeniz genelinde kar yağışlarıyla karşılaşacağız. Güneydoğu Anadolu'nun doğu kesimlerinde yağışların kar ve karla karışık yağmur şeklinde gerçekleşeceği bekleniyor. Bu bölgelerde kar yağışının etkisini sabah saatlerinde de göreceğiz. Bugün özellikle öğle saatlerinden sonra Antalya kıyıları ve açıklarında yer yer Muğla ve çevresinde hızı saatte 45 kilometreye geçen kuvvetli rüzgarlar görülecek. Bu bölgelerde kuvvetli rüzgara karşı tedbirli olmakta yarar var. Yine aynı şekilde öğle saatlerinden sonra etkisini artıracak, Karadeniz'de Sinop-Samsun çevresini etkileyecek kuvvetli rüzgardan bahsetmek de mümkün. Bu bölgelerde de kuvvetli rüzgara karşı tedbirli olunmalı. Bugün Marmara'nın doğusu, Ege ve Akdeniz'in iç kesimlerinde yer yer Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar 10 derece altında seyredecek. Ege ve Akdeniz kıyılarında ve Güneydoğu Anadolu'da 10 derece üzerinde seyreden sıcaklıklar da göreceğiz. İç Anadolu, Karadeniz ve Doğu Anadolu genelinde sıcaklıklar genelde 5 derece altında, yüksek kesimlerde sıfırın altında seyredecek. Bugün Ankara'nın 3, İstanbul'un 8, İzmir'in 14 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.